İstişarenin önemi. Evinde uyum, huzur ve bereket olmasını isteyen kişi, ev ile ilgili kararları aile bireyleriyle birlikte istişare ederek almalıdır. Zira istişare edilerek alınan kararlar benimsenir ve uygulanır. Allahu Teala'nın istişare edin emri yerine getirildiği için de alınan kararda bereket olur. Uyum ve bereketin olduğu evde ise huzur olur. Bunun için kişi haftada bir olacak şekilde istişare günü belirleyip aile fertleriyle istişare yapmalıdır. Verimli bir istişare yapmak için şunlara dikkat edilmelidir. 1. İstişareye gelmeden önce istişare edilecek konular ve gerekli olacak bilgiler hazırlanmalıdır. 2. İstişareye Euzu Besmele, hamd, salavat ve Allah'ım rızana uygun kararlar almaya muvaffak kıl diye dua ederek başlanmalıdır. 3. Yeni konular konuşulmadan önce geçen haftaki konuların sağlaması yapılmalıdır. Yapılamayan vazifelere sert tepkiler verilmemeli, yapılabilir hale getirmek için çözüm düşünülmelidir. Zira öncelikli gaye muhataplarını yetiştirmektir. Muhataplar da hatalarına katlanılarak yetiştirilebilir. 4. İfade ettiği şeyi eşinin ya da çocuğunun gerçekten anlayıp anlamadığını teyit etmelidir. Zira çoğu zaman insan ne kastedildiğini anlamadığı için hata yapar. 5. İstişare yaparken problemin çözümüyle ilgili kendi fikrini açıklamadan önce eşinin ya da çocuğunun fikrini sormalı, uygun fikirlere göre davranmalıdır. Zira fikrine değer verilen yerde kişi mutlu olur, alınan kararı benimseyip uygular. 6. Eşinin ya da çocuğunun isteklerine itirazla başlamamalıdır. İlk önce karşı tarafın fikrini kesmeden dinlemeli, sonra da dediklerinde haklı olabilirsin ama şöyle olsa daha iyi olmaz mı diyerek söze başlamalıdır. Fikrinin fikrini tamamını reddetmemelidir. Olabilir yönlerini değerlendirmelidir. 7. İleride zarar görme ihtimali olan işlere girişmeden önce eşini haberdar etmelidir. Zira baştan haberdar edilmeyen her türlü problem huzursuzluk ve boşanma sebebi olmaktadır. 8. Ortaya çıkan problemi üzülecek olsalar bile eşinden ve çocuklarından saklamamalı, bilinmesi gerekenleri açıklayıp sonuçlara göre alınacak tedbirleri konuşmalıdır. 9. Hafta içinde münakaşa konusu olan konuları bunu ayaküstü konuşmayalım, istişare gününde çözelim diyerek istişare gününe atmalıdır. Böylece 6 gün münakaşa etmekten korunmuş olur. 10. Yemek, misafir ve çocuğun eğitim konuları gibi evle ilgili her şey bu istişarede konuşulmalıdır.
11. İstişare, Allah'ım aldığımız kararları bereketli kıl ve uygulamaya muvaffak kıl diye dua ederek bitirilmelidir.